Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamız Kapadokya bölgesinde bulunan Göreme Ören Yeri. Göreme Ören Yeri'ni gezeceğiz arkadaşlar. Burada birçok kilise bir arada bulunuyor.
Kapadokya'nın ilim ve düşünce üssü, binlerce yıl manastır hayatının hüküm sürdüğü en özel yerlerinden biri Göreme Açık Hava Müzesi. Vadinin hikayesi milattan sonra 4. yüzyılda ilk Hristiyanlık dönemlerinde başlamış. Biz de şimdi bu güzel açık hava müzesine, yani Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru yol alıyoruz şimdi. Kayseri Piskoposu Aziz Basil'in bölgeye gelerek öğretilerini yaymaya, öğrenci yetiştirmeye başlamasıyla manastır hayatı vadiye hakim olmuş. Göreme Ören Yeri diye de anılan bölge, 13. yüzyıla kadar eğitim, öğretim sisteminin merkezi olmayı sürdürmüş. Neredeyse her kaya bloğunun oyularak ibadet, yaşam ve öğreti alanlarına dönüştürüldüğü, her alanda kutsallığın sanatla birleştiği bu vadi, 1985 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Kapadokya'ya gelip de görmeden gitmenin eksik bırakacağı, Aziz Basili'nin ilham kaynağı, gelmiş geçmiş binlerce keşişin düşüncelerini kayalara kazıdığı Göreme Açık Hava Müzesi'nin içinde gezilesi görülesi onlarca manastır, kilise ve şapel bulunuyor.
Evet, şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Biraz daha yukarıdaymış. Oraya da bir geçeceğiz bugün. Burada yoğunluklu peri bacaları var. O kadar güzel görüntüler oluşturuyorlar ki. Hepsi de böyle odalar var. Göreme Ören Yerine geldik. Buraya müze kartlarla yine ücretsiz giriş yapabiliyoruz.
Asırlarca farklı ırkları, farklı dilleri bir çatı gibi birleştiren Göreme Açık Hava Müzesi'nin dinsel sanat tarihi açısından farklı bir önemi var. Yemekhaneler etrafına dizilmiş küçüklü büyüklü kiliseler çok büyük bir manastır kompleksini oluşturuyor. Göreme Açık Hava Müzesi'nde 11 tane yemekhane ve gezilebilen kiliseler dışında her an çökme tehlikesi olmasından dolayı girişi demir parmaklıklarla kapatılmış 18 kilise daha bulunuyor.
Burada birçok kilise bulunuyor. Elmalı kilise mesela. Kubbelerinde yer alan resimlerle böyle 20 tane resim yani fresk yer alıyor. Burada da onlar yazılmış. Oo, böyle kapalı böyle odalar da var. İçinde hiçbir şeyin olmadığı. Böyle güzel fotoğraflar çekilenler var. Her yer gerçekten güzel fotoğraf kareleri alınabilecek şekilde.
Burası Medea filminin 8. dakikasının geçtiği sahnenin olduğu alan. Burada yönetmeni de fotoğrafta göstermişler. Film sahnesinden kareler. İşte burası Göreme Açık Hava Müzesi. Burada birçok kilise yer alıyor. Burada işte böyle güzel filmler de çekilmiş. Hatta film sahnesinden kareler. Böyle yukarı doğru yürüyoruz. Yukarıları da gezeceğiz malum. Güzel mi? Böyle tek tek kiliseler.
¿Y usted conoce México?
Meryem Ana. Böyle enteresan değişik. Karanlık kilise. Burası karanlık kilise. Burada da yer alan freskler. 11. yüzyıla ait kilise. Böyle dışarılarında da freskler var. Müthiş. Şu yukarıda da böyle bir kilise var. Şöyle yukarıda merdivenle çıkılan yerde de bir kilise var. Çok dar alanlar ve çok kalabalık olduğu için zaman kaybetmemek adına içlerine girmiyorum.
Nerede? Müthiş bir alan. Burası da karanlık kilisenin çıkışı. Buradan çıkıyor insanlar. Burası ayrı olarak ücretlendirilmiş. Harika. Evet arkadaşlar, şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'nde böyle merdivenlerle artık çıkışa doğru yürüyoruz. Burada bir 45 dakikalık zaman geçirdik. Aslında yeterli de oluyor. Çok büyük bir alan değil. Her yere çünkü giremiyorsun. Çok kilise var. Hepsine giremedik maalesef. Çünkü hem çok dar hem de çok kalabalık olduğu için böyle giriş çıkışlarda da tek yönlü çünkü sorun yaşayabiliyorsunuz. O yüzden hepsine girmedik. Zaten fotoğraf ve video çekimi de yasak. Böyle ama size dıştan da olsa buranın güzel peri bacalarını, bu güzel alanı göstermiş oldum arkadaşlar. Şu, işte bunlar hepsi böyle kendiliğinden oluşmuş, daha sonra insanların da oyduğu, böyle yaşama alanına çevirdikleri yerler. Çok güzel noktalar var. Sanki böyle uzaya yolculuk yapmış gibi hissediyorsunuz kendinizi arkadaşlar. Çok değişik bir his veriyor burada dolaşmak. Böyle sanki böyle taş devrine gidiyorsunuz. Buralarda dolaşırken sanki böyle teknolojiden uzak böyle bir taş devrine gidiyor gibisiniz. Buralarda dolaşmak gerçekten insana çok farklı hisler tattırıyor. Böyle farklı bir zamana yolculuk yapıyor gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi çok büyük bir alan değil. Çıkışa geldik bile.
Bu yoldan böyle tabela da gösteriyor. Ürgüp'e, Ortahisar'a da gidilebiliyor. Aşağıdan da Göreme ve Nevşehir. Ve içi oyulmuş. Ne kadar değişik geliyor insana bu yapılar. Burada da freskler var. İşte bazıları yağmurlardan aşınıyormuş. Bazıları da burası böyle Bizanslardan zamanında, yani Hristiyanlık döneminde yapılmış. Daha sonra Osmanlı ve Selçuklu dönemine geçtikten sonra bazıları bilinçli olarak çıkarılmış. Ama daha çok yağmurdan aşınmalar oluyormuş. Nemden böyle freskler kayboluyor. Göreme Açık Hava Müzesi'nin hemen girişinde, daha girmeden böyle güzel hediyelik eşya satan yerler var. Genelde arkadaşlar çok pahalı oluyor açıkçası böyle yerlerdeki hediye eşyalar ama yine de tabii hatıralık güzel böyle magnetler. Burası yine de magnet yönünden, bazı eşyalar yönünden daha uygun gibi görünüyor.
Şöyle girişi kapatalım, kimse giremesin de çıkamasın.
Burada böyle işte balon göremedik ama <laughs> en azından bir maketini gördük. Simulation.
Biz soralım ya.
Allah'ım.
Ya çok tatlısınız.
Çok tatlı gerçekten. Ve küçük çocukların binebileceği şekilde. Develer de çok güzel.
Böyle her an.
2-3 tane vereceğim ama 400 tane şey var.
Aslı bak işte buralardan böyle, evet. Aslı buralardan böyle güzel hediyelik eşya bulabiliriz ama işte vakit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.